Konya Sanayi Odası Başkanı Memiş Kütükçü, anonim ve limited şirketleri sermaye artırımı konusunda uyardı. Kütükçü açıklamasında şu görüşlere yer verdi. on dört Şubat iki bin on bir tarihinde kabul edilen altı bin yüz üç sayılı yasanın yirminci maddesinin birinci fıkrasına göre anonim şirketlerin sermayelerini en az elli bin, sermayesi on bin Türk liranın altında olan limited şirketlerin ise sermayelerini on dört Şubat'a kadar on bin Türk lirasına yükseltmesi yasal bir zorunluluktur. Konya Sanayi Odası üyelerinin yanı sıra bütün sanayici ve tüccarların bu konuya dikkat etmeleri gerekir. on dört Şubat'a kadar anonim şirketler sermayelerini elli bin Türk lirasına, limited şirketler on bin Türk lirasına yükseltmemeleri halinde münfesih duruma düşeceklerdir. Sermayelerin Türk Ticaret Kanunu'nda öngörülen tutara yükseltilmesi için yapılacak genel kurul toplantılarında toplantı nisabı aranmayacak olup, kararlar toplantıda mevcut oyların çoğunluğuyla alınacaktır. Limited ve anonim şirketlerin mağdur duruma düşmemeleri için on dört Şubat iki bin on dört tarihine kadar gerekli sermaye artırımlarını tescil ettirmeleri gerekmektedir.